İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarında sensör ve donanım testleri ve bunların kalibrasyonları nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak ayarlar kısmından telefon hakkında kısmına giriyoruz. Buradan tüm özellikler. Buradan da çekirdek sürümü kısmına dört beş defa basıyoruz. Çıkan menüde istediğiniz donanımın testini yapabilirsiniz. Ekran, titreşim, kamera, radyo, her türlü donanımı test edebilirsiniz. Kalibrasyon için şu üç noktaya basıyoruz. Buradan çıkan menüden istediğiniz donanımın kalibrasyonunu yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde bir donanıma tıklayıp kalibre et dedikten sonra geç dersiniz. Kalibrasyonu gerçekleştirmiş olursunuz.